Başbakanın danışmanı Yalçın Akdoğan'ın askere kumpas kuruldu sözlerinden sonra sahte delil üretildiği iddiasıyla savcılığa başvuran Genelkurmay, T S K mensuplarının haysiyet ve onurlarının korunmasını istedi. Bugün yeni bir açıklama yapan karargah, T S K'nın imamı sözlerinden dolayı C H P milletvekili Hüseyin Aygün'e de sert yanıt verdi.
T S K'nın imamı tweetine tepki geldi karargahtan. Genelkurmay Başsavcılığa yapılan başvuruya da açıklık getirdi. Genelkurmay Başkanlığı dokuz maddelik uzun bir açıklama yaptı. İlk dört madde başsavcılığa yapılan suç duyurusuyla ilgiliydi. Hukuka aykırı olarak Türk Silahlı Kuvvetleri ve personeline hedef alan kamu görevlileri hakkında soruşturma başlatılması istenen suç duyurusunda amaç T S K mensuplarının hak, hukuk, haysiyet ve onurlarının korunmasıdır denildi.
Hukuk devleti olmanın gereği olarak yargılamayı etkileme niteliğinde olabilecek beyanlardan kaçınılmış, sadece yetkili makamlarla görüş ve düşünceler paylaşılmış, tekliflerde bulunulmuş, sonuçları beklenilmiş ve bu nedenle süreç içerisinde herhangi bir adli işleme başvurulmamıştır.
Ergenekon ve Balyoz davaları için yeniden yargılama tartışılırken Genelkurmay Yalçın Akdoğan'ın kullandığı askere kumpas ifadesi üzerine harekete geçmişti.
Siyasi bir şahsiyetin basında yer alan ifadeleri üzerine kurumsal ve insani görev ve sorumluluğumuzun gereği olarak suç duyurusu yapılmıştır. Amacı kamuoyu vicdanında beliren rahatsızlıkların giderilmesi, adalete olan güven tesisi, T S K mensuplarının hak, hukuk, haysiyet ve onurlarının korunmasıdır.
Kimseye hedef alma gayretinde de olmadık denildi açıklamada ama Genelkurmay'a göre T S K hedef alındı. C H P Tunceli Milletvekili Hüseyin Aygün üç gün önce Twitter'da Yargıtay'ın emniyetin imamı var, ordunun yani T S K'nın imamı kim? Necdet Özel mi diye yazmıştı. C H P'li vekil altı yıldır dut yemiş bülbül gibi kumpası seyretmişti muhterem ifadelerini kullanmıştı. Genelkurmay açıklamasında dokunulmazlık zırhıyla tahammül sınırları aşıldı dedi.
Milletvekili olan bir kişinin sarf ettiği yakışıksız sözler esefle karşılanmış, konuyla ilgili hukuki süreç başlatılmıştır.
T S K'nın imamı ifadesi kullanılmadı. Silahlı kuvvetlerde insan haklarına ve demokratik düzene saygılı kişiler, komutanlar vardır. Bilinen ve ima edilen ünvan ve sıfatlı kişiler bulunmamaktadır denildi. Sır demeden de o tartışmaya katıldı Genelkurmay. Son maddede Genelkurmay Başkanlığı'nın geçen hafta Hatay'da yaşanan olayla herhangi bir ilgisi bulunmamaktadır vurgusu yapıldı.